Arkadaşlar, diyetimizin iyi gitmesi hızlı bir şekilde kilo vermemiz anlamına gelmez. Hatta hızlı kilo vermek hiçbir zaman aslında yağ yakımıyla alakalı olamaz. O kadar hızlı yağ yakamayız çünkü. Hızlı bir şekilde kilo veriyorsak bence ortada birçok yanlış vardır. Peki diyetin iyi gittiğini nereden anlayacağız? Bu konuda bizim danışanlarımızdan biri çok güzel bir metin bize göndermiş. Biz hiçbir zaman bu kadar güzel özetleyememiştik. Hocam benim açımdan diyet iyi gidiyor çünkü bir. Diyette olmama rağmen aç hissetmiyorum. Yani kendimi bitkin hissetmiyorum. Diyette olmama rağmen spor performansım düşmüyor. Antrenmanlarımı iyi bir şekilde yapabiliyorum. Yani stres seviyem yüksek değil. Performansım yüksek. Diyetin de lezzetli olabileceğini fark ettim. Burada tariflerden bahsetmiş. Ve bu işin gerçekten matematik olduğunu, anlık negatif hislerle çok dalgalanmanın yanlış olduğunu bizlere raporlamış. Ve hakikaten ben de kendisine teşekkür ettim. Çünkü kimse bu kadar güzel bir şekilde bugüne kadar bize bunu anlatmamıştı. Biz de hiç böyle bir video yapmamıştık açıkçası. İlham aldım ve bu videoyu çekmek istedim. Amacım gelin bizden diyet servisi alın demek değil. Kabaca bu algıyı yıkmak. Çünkü insanlar diyeti genelde sadece ilk hafta verdikleri kilo üzerinden ölçüyorlar ve bu genelde doğru yapılıyorsa çok fazla kilo kaybı olmaması gerekiyor. Çok fazla kilo kaybı demek genelde bizim glikojen ve suyla ilişkimizi gösteriyor açıkçası. Hatta kas kaybettiğimizi bile gösterebilir. Bizim doğru prensiplerle beraber bu diyet işini öğrenmemiz ve kamuoyunda da artık bu bilinci aşılamamız lazım. Eğer kendiniz için de tabii danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız profesyonel diyetisyenimizle beraber bize katılabilirsiniz.